Bursa'da çöp evde bulunan ve Antalya'da tedavi altına alınan 9 yaşındaki çocuğun sağlık durumu her geçen gün iyiye gidiyor. Antalya Çocuk Evleri sitesinde devlet korumasına alınan Muhammed yaşıtlarıyla güzel vakit geçiriyor.
İnanılmaz değişmiş Cem Muhammed, inanılmaz sosyalleşmiş, çok mutluydu.
İçinden çıktığı kabusu arkasında bıraktı. Muhammed Cem sağlığına kavuşmaya, yaşıtları gibi gelişimini sürdürmeye başladı. Bursa'da memurların icra için gittiği evde bulunan ve teyzesi tarafından alıkonulduğu ortaya çıkan 9 yaşındaki çocuk Antalya Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Antalya Çocuk Evleri sitesinde devlet korumasına alınan Muhammed'in yeni görüntüleri paylaşıldı.
Senin rengini açacak renkler, evet.
Kilo aldığı ve sosyalleştiği görülen küçük Muhammed'in rehabilitasyon süreci bir müddet daha devam edecek.